Evet değerli arkadaşlar, Balıkesir Erdek'teyim. Bu sene zeytin çok bol arkadaşlar. Sizlere şöyle göstermek istedim. Bu konuda geçen yıl bu zamanları zeytin az diye video yapmıştım arkadaşlar. Bu sene zeytin çok diye video yapıyorum. Yani bu kadar her yer zeytin arkadaşlar. Bakın şöyle zeytin ağaçlarını zaten biliyorsunuz. Şöyle de bir gösterelim. Daha biraz yaklaştırayım zeytin ağacını. Bakınız. Evet. Evet. Bu sene zeytin geçen sene 130 liraymış herhalde toplanması. Bu sene ne olur? Bir tane ısırdım arkadaşlar. Zehir gibi. Gerçekten zehir gibi. Dedim nasıl suyu bakayım diye. Gerçekten zeytinler çok iyi bu sene. Fiyat düşük olabilir deniyor bu sene geçen sene oranla. Geçen sene en iyisini 140 civarı satılmış. Kademesi varmış. Bu sene herhalde daha düşük bekleniyor. Yani 110 civarı bekleniyor. Daha fiyatlar açıklanmadı. Tahminim yarın açıklanacak. Bugün herhalde 23'ünde fiyatlar açıklanacak. Ama bu sene zeytinlerde inanın arkadaşlar boş yok. Zeytinler çok güzel. Yani geçen yıl ben dedim ki bu zamanlar yayın yaptım. Zeytin fiyatları yüksek olacak. Zeytini biraz çok alın demiştim. Bu sene de diyorum ki Bim'de mesela bu güzel zeytin, mavi kapaklı zeytin 230 lira falan. İnanın 3 ay sonra onun fiyatları aşağı düşecektir. Öyle bekliyorum. Zeytin fiyatları düşecektir. Burası Erdek'in Patara bölgesi arkadaşlar. Patara'dan Ocaklar tarafına yürüyorum. Bu tarafı göster. O gördüğünüz dağlar, Kaz Dağları'nın devamı denilen dağlar arkadaşlar. Bugün pazar, şöyle bir geziyorum. Yağmurda bol yağdı. Yağmurda bol yağdı bu sene. Bayağı bir etraf yeşil. Cevizler açılmaya başladı ama cevizimiz yok. O yüzden bakıyoruz sadece başkalarının cevizine. İşte gezerek böyle fotoğraf video çekiyoruz. Evet, ayın 22'si sanırım. Eylül ayının. Ekim'in 10'una kadar buradayım. Nazif Çalıkoğlu hepinize güzel günler.